I'm defusing the bomb.
The bomb is ticking down.
Bomb has been defused. Counter-terrorists win.
Arkadaşlar şimdi gerçek hayat versiyonu bitti. Role play'imiz bitti. Artık mücadele kısmına başlayacağız. Ölüm maçı gibi düşünün bir nevi. Ölüm maçı yapacağız. Her vurulan yerin farklı bir derecede can gidimi olacak. Mesela bacaktan vurulursak 20 can gidecek. Gövdeden vurulursak 50 can gidecek. Kafadan vurulursak direkt canımız bitiyor. Direkt ölüyoruz. 2 olan kazanacak. Güzel bir mücadele olacağına inanıyorum. 1-0 başla.
Bak bacak. Ben silah çekemiyorum ki. Göğüs. İki göğüs. Ben bir kol. Yemedi. Bir bacak. 20. Vurdum sırt. Kafama gelmedi.
Şuna geldi.
Ben görmedim tamam. Ay görmedim neden hissetmedim.
Kayıt hadi bakalım aslan parçası. Sen beni vurabileceğine mi inanıyorsun? Aa kolumdan vurdu.
Göğüsten bir yedim 70. Oha. Ben yemedim. Ha, kol, bir tane kol. Üç kol. Üçüncü kol tamam lan dur. Üç kol yedim bak. Sen ben. Üç kol yedim. Göbek vurmadı. Göbeği sonra ben kaçtıktan sonra vurdum.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Elimizden geldiğince CSGO gerçek hayat versiyonunu yapmaya çalıştık. Daha fazla bu tarzda videolar için videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bu videoda kullanılan araç gereçlerin hepsi oyuncaktır ve de tamamıyla kurgudur. Ve biz bunları yaparken bütün önlemlerimizi aldık. Yani siz bu yaptıklarımızı evde denemeyin diyelim. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Bay bay.